Merhaba arkadaşlar, ben PrivateLabelGuides kanalından Ahmet. Kanala hoş geldiniz. Bugün Şanghay'dayım. Yanımda Ahmet var. Ahmet'le Yiwu'da tesadüf eseri tanıştık ve onun lojistik işi yaptığını öğrendim. Daha sonra ona bir video çekmeye karar verdim. Bugün onun konuğu olacağız ve ona lojistikle ilgili bir takım sorular soracağım. Sizin merak edeceğinizi düşündüğüm sorular. İsterseniz e, hızlıca bir Ahmet'i tanıyalım ve videoya başlayalım. Ahmet, öncelikle teşekkür ederim bizim e, konuk ettiğin için. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Hoş geldin. Ee, Yiwu'da tanıştık. Tesadüf eseri tanıştık. Sonra da ofiste video çekiyoruz. Yeniden hoş geldin.
Sağ ol, teşekkürler. Ahmet, peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz tam olarak ve sadece Çin Amerika hattında mı yoksa e, global ölçekte bütün ülkeler arası lojistik ağında var mısınız?
yirmi yıldan fazladır bu sektörün içerisindeyim. Okulundan mezun oldum İstanbul Üniversitesi'nden. on yedi yıldır Çin'deyim. on yedi yıldır da Çin'den bu işi yapıyorum. Türkiye'de kısa bir çalışma dönemim olmuştu. Marshall Global Lojistik çatısı altında Çin ofisini yönetiyorum. Bizim Türkiye'de de kendimize ait ofislerimiz var. Türkiye'de beş tane ofisimiz var. Amerika'da ofisimiz var. Global olarak bu işi yapıyoruz. Yani dünyanın herhangi bir yerinden, dünyanın herhangi bir yerine üyesi olduğumuz networkler üzerinden taşıma yapabiliyoruz. Çin örneğini verirsem, biz dünyanın her yerinden Çin'e, Çin'den dünyanın her yerine taşıma hizmeti verebiliriz. Aynısı bizim kendi ofisimizin olduğu diğer ülkeler ya da ofisimizin olmadığı ülkeler için de geçerli.
Peki ForwardingAgency tam olarak ne demek? Senin gemin mi var ya da bu tam olarak ne oluyor? Bize e, hiç bilmeyen biri için en basit haliyle anlatır mısın?
Evet. En çok sorulan soru, senin gemin mi var? <laughs> Ben de kaptanı mıyım? Hayır. Forwarding agency'lerin genel olarak gemisi olmaz. Forwarding agency genel anlamıyla bir kargoyu bir yerden başka bir yere taşıyan nakliye firması demek. Amazon'da ya da başka bir yerde mal satarken kargolarınızı malı aldığınız yerden Amerika'ya taşıyorsunuz. İşte bunları taşıyan firmalar ForwardingAgency oluyorlar. Gemilerle anlaşmalı çalışıyoruz. Biz konteynerları gemilerin yerlerine yüklüyoruz. Ama gemi bizim değil, gemi firmalarının. Gemi firmaları nelerdir? Maersk M S C, COSCO gibi gemi firmalarının yerlerini kullanıyor nakliye firmaları. Konteyneri kiralıyoruz onlardan. Malı yükleyip gemiye iade ediyoruz. Gemi de taşıyor. Ondan sonra da varış limanında gümrüklerini yapıyoruz. ForwardingAgency bu işi yapıyor.
Anladım. Yani konteynerlı kiraladığınız konteynerları aslında e, müşterilere pazarlıyorsunuz. Aynı ya da e, parsel olarak da bunu e, yapabiliyorsunuz.
Evet. Yapabiliyoruz. Evet.
Süper. Peki uluslararası ticarette en sık kullanılan teslim şekilleri nelerdir? Bu işte Amazon'da daha çok D D P kullanılıyor. İşte F O B var. Bunları kısaca bize anlatır mısın? Farklı neler var? Bunlar tam olarak ne oluyor?
Tabii ki anlatayım. Farklı olarak çok fazla. on bir tane e, buna term, delivery term deniyor. on bir tane term var. Ama en çok kullanılanlarından bahsedeyim. E, sadece Amazon olarak bahsetmeyeyim. Amazon da bunun içinde zaten. Amazon diye başka bir term girmiyor devreye. Genel olarak başlangıç çıkış limanından varış limanına doğru gidersek Ex-Works bir yükleme yapılabilir. Ex-Works yüklemede göndericinin sorumluluğu fabrikasında malları nakliyeciye teslim etmek.
Bu durumda fabrikada mallar teslim edildikten sonraki bütün sorumluluk alıcının nakliyecisine aittir. Yani malların başına bir iş geldiği zaman, bir iş gelmesinden de ziyade taşıma sorumluluğu, bunların depolanması, gümrüklenmesi gibi bütün lojistik süreçleri alıcının belirleyeceği nakliyeci tarafından yapılır Ex-Works yüklemede. Bir sonraki yükleme modeli F O B. F O B'de gönderici malları alıcının belirlediği nakliyecinin deposunda ya da limanda alıcının nakliyecisine teslim eder. Bu teslimat noktasına kadarki bütün masraflar göndericiye aittir. Teslimat anından itibaren varış limanına kadar olan bütün masraflar ve operasyonel süreçler alıcının belirlediği nakliyeci tarafından yapılır. Denizi karşıya geçelim. Şimdi ne, neyi konuştuk? Öncelikle Ex-Works gönderici kendi deposunda e, malı alıcının nakliyecisine veriyor. F O B'yi konuştuk. Gönderici malı alıcının nakliyecisinin deposunda nakliyeciye veriyor. Yani taşıyor o malı oraya kadar ve çıkış limanındaki masraflardan sorumlu F O B'de. Şimdi denizi karşıya geçelim. Gönderici malı varış limanında alıcının nakliyecisine teslim edebilir. Buna C F R denir. C F R yüklemenin bir sonraki bir değişik versiyonu da C I F. C I F yüklemede yine aynı şekliyle gönderici malı varış limanında alıcının nakliyecisine teslim eder. Ama Cost Insurance Freight, C I F buradan gelir. Insurance yapar mala. Bu ikisi arasındaki fark bu. C F R'da insurance yok, C I F'de insurance var. Daha da ötesi, özellikle yeni başlayan bazı arkadaşlar bunu kullanabilir. D D P ya da D D U kullanabilir. Yani sen getir, malı benim depoma teslim et tarzında D D P ve D D U yapılabilir. Birisinde sadece gümrük vergisi ödenmez, birisinde gümrük vergisi de ödenir. Çok kullanılmaz. Genel olarak bu teslim şekilleri kullanılır. Ama dediğim gibi on on bir taneydi sanıyorum en son teslim şekli var. En çok kullanılanları bu saydığım beş altı tanesi.
Evet, teslim şekillerini konuştuk. Sırada fiyat almak için gereken diğer unsurlar var aslında. Biz atıyorum sizden fiyat almak için teslim şekli dışında ne iletmemiz gerekiyor?
Şöyle, her şeyden önce teslim şekli, yani nakliyecinin taşıma sorumluluğu ne? Nerede başlıyor ve nerede bitiyor? Bunu belirlemeliyiz. Eğer bu yükleme Ex-Works yükleme ise az önce anlattığım gibi nakliyecinin sorumluluğu malı göndericinin fabrikasından almak. Dolayısıyla fiyat buna göre belirleniyor. Teslim şekli belirlendikten sonra F O B mi, C I F mi, D D U mu bu belirlendikten sonra nakliyeci firmaya teslim şekliyle ilgili olarak şunları mutlaka vermek gerekir. Bir, göndericinin bulunduğu adres. Bu mal nereden alınacak? Çıkış limanı, varış limanı, yük ile ilgili bilgiler. Konteynersa konteyner tipi, ağırlığı, L C L yükleme ise yükün C B M olarak ölçüleri. Varış limanında taşıma yapılacaksa nihai varış adresi. Gümrükleme yapılacaksa H S kod bilgileri.
Bu tip detaylar nakliyeciye verilmezse nakliyeci bunları zaten size yeniden sorar. E, süreç uzar. Baştan verilirse de nakliyeci hızlıca kendi içindeki çalışmasını yapıp size fiyatını iletir. Önemli olan bu bilgileri verebilmek.
Peki piyasada sıkça kullanılan F C L ve L C L tam olarak nedir? Bunun açılımını bize bir bahseder misin kısaca?
Öncelikle açılımından bahsedeyim. F C L Full Container Loading demek. Yani bütün bir konteynerin size ait olduğu yükleme şekli. Bir yirmilik alıyorsunuz Ningbo'dan Los Angeles'a. yirmilik konteynerin içindeki malların tamamı size ait. Bu da F C L konteyner yüklemesi denir. L C L konteyner yüklemesi de Less Container Loading. Sizin sadece on C B M bir malınız var. Bir tane L C L co-loader'la malınızı taşıyorsunuz. O konteynerin içindeki sadece on C B M'lik yer size ait. Başkalarının malı da o konteynerin içinde Amerika'ya gidiyor. Buna da Less Container Loading denir.
Peki bunları atıyorum herhangi birini seçtiğimizi varsayalım. Bunlarla ilgili dikkat etmemiz gereken hususlar neler peki?
F C L konteynerle ilgili ve L C L konteynerle ilgili genel olarak zaten dikkat edilmesi gereken hususları az önce söylemiştim. Malın alınacağı yer, teslim edileceği yer, teslim şekli bildirilmeli. Bunun dışında L C L konteynerlarda bir depoda malların toplanması durumu olur her zaman. Çünkü siz bütün konteyneri fabrikadan alıp yüklemiyorsunuz. Nakliyeci depoya kadar olan ki süreçleri bilmeli. Örneğin fabrikadan nakliyeci mi alacak yoksa depoya teslim mi edilecek L C L konteynerda? Bu birinci aşama. İkinci aşama malın detaylarını çok iyi bilmeli. Burada C B M önemli. Örneğin yirmilik konteynerde ağırlık bildirmeniz gerekir. Benim malım on yedi ton. C B M zaten konteyner için sığacak olan mal. Ama L C L konteynerde fiyatlama C B M üzerinden yapıldığı için, metreküp üzerinden yapıldığı için malın metreküpünün bildirilmesi, koli ölçülerinin bildirilmesi gerekir. L C L yüklemede buna dikkat edilmelidir.
Peki Çin'den Amazon deposuna göndermeye çalışan birçok arkadaş oluyor Amazon işi yapan. Bize bu süreci tam olarak anlatabilir misin? Yani biz Çin'den sizle anlaştığımızı varsayalım ve Çin'deki bizim depomuzdan malı aldınız. Bundan sonraki süreç nasıl işliyor? Diyelim ki Amazon'un Los Angeles'ta olan bir on E T sekiz adlı deposuna mal göndereceksiniz. E, bu süreç nasıl işliyor? Bize biraz bundan bahseder misin?
Şimdi öncelikle genel taşıma süreçleri aynı. Yani malı buradan göndericinin deposundan alıp L C L ise bir depoda e, konsolidasyonunu yapıp konteynere yükleyip Amerika'ya gönderiyoruz. Amerika'dan da gümrüklerini çekip, gümrüğünü temizleyip, öyle denir, custom clearance. E, gümrüğünü bitirip malı çekip belirlenen depoya gönderiyoruz. Bu süreç aynı ama Amazon F B A depolarında çalışmakla ilgili şöyle bir detay var. Özellikle ilk başlayacak olan arkadaşlar için. Şimdi öncelikle F B A Fulfillment by Amazon demek. Yani bütün süreçlerin Amazon tarafından, depo süreçlerinin Amazon tarafından yapıldığı satış şekli, yükleme şekli değil. Bu Amazon'dan satış yapanların kullandığı satış şekli. Bizim için burada önemli olan F B A ise eğer Amazon deposunun adresini bilmek. Her şeyden önce nereye teslim edeceğimi bilmem gerekir. E, bunu öğrendikten sonra Amerika'da eğer Non-residents iseniz non-residents'ların da gümrük yapabileceği belgeleri almamız gerekir. Yani buna müracaat etmemiz gerekir. Amerika'da zaten halihazırda varsanız kendi şirketiniz üzerinden gümrük yapabilirsiniz ya da Amerika'da bulunduğunuz şirketiniz üzerinden gümrükçü gümrüklemeyi yapabilir. Amerika'da bulunmuyorsanız da non-residents üzerinden gümrükleme yapılabilir. Bunun bir belirlenmesi lazım. Amerika'da mısınız, değil misiniz? Ona göre gümrük açılır. Bunun dışında Amerika'ya mallar varmadan yirmi dört saat öncesinde S P S yapılmalı. Yani gümrüğe malları bildirmeliyiz biz. Eğer bildirmezsek beş yüz dolar zarar oluşur. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Dolayısıyla mal detaylarının, tanımlarının nakliyeciye tam olarak verilmesi gerekir. Yoksa nakliyeci malları bildiremezse, zaten çıkışını yapmayız aslında. Bildiremezsek, malların ne geldiğini gümrüğe bildiremezsek ceza ile karşılaşacağımız için dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Bunun dışındakiler aslında standart. Bütün yüklemelerde karşılaştığımız, bütün yüklemelerde süreçlerini devam ettirdiğimiz operasyonel süreçler.
Ben hatta burada bir anekdot eklemek istiyorum. Bizim başımıza ilk defa konteynerle işlem yaptığımız ikinci konteynerde böyle bir sıkıntı gelmişti gümrükte. Biz farklı bir gümrükleme yapacak şirketle çalışmaya çalıştık. Ancak orada gümrüklemeyi zamanında yapamadık ve sanıyorum gümrükte malın beklediği her gün için ayrı bir miktar ödeme yapmanız gerekiyor.
Hmm.
Ve, ve burada
Evet, doğru. Çünkü gümrüğün alanını kullanıyorsunuz. Orada bir depo kullanıyorsunuz. Orası çok işlek bir yer. Mallar sürekli olarak geliyor gidiyor. Siz ama orada sabit duruyorsunuz. Bunun için tabii ki devlet sizden bir para alıyor. Storage charge adı altında. Dolayısıyla hızlı bir şekilde hareket etmeniz lazım.
evet, hatta biz o tecrübeden sonra bir süre full D D P çalışmıştık ki bununla tekrardan sorun yaşamamak için.
Ki evet.
Çünkü bilmeyen biri için bu gümrük süreçlerini yönetmeye çalışmak ya da farklı bir şirket aracılığıyla yürütmeye çalışmak çok sancılı bir süreç olabiliyor.
Evet, birkaç tane supplier işin içine giriyorsa bu zor olabilir.
Peki Ahmet, farklı bir soru. Çin ile çalışırken ve aslında bu Çin'den bağımsız da olabilir. Bir forwarder seçerken, e, dikkat edilmesi konu, gereken konular nedir? Yani ben bir forwarder'ın güvenilir olduğunu nasıl anlayabilirim? Herhangi bir belge var mı güvenilirliğini kanıtlayan ya da neye bakmak lazım?
Şimdi bu ülkeden ülkeye değişir. Çok detaylı bir konu. Çin için söyleyeyim öncelikle. Bir forwarder seçerken Çin'den N V O C C belgesi var mı yok mu? Buna bakmak gerekir. Genel olarak forwarder işinde çok büyük riskler olmaz. Mal taşımaları ile ilgili sorunlar olabilir. Ama bu forwarder riskli anlamına gelmez. Yani gemide yer olmayabilir. Malınızı taşıyamayabilirsiniz. Veya gümrük süreçlerinde sorun olabilir ama bu forwarder sahtekar demek değil. Yani bu işin doğası gereği bazen yer sorunu olabilir. Bazen gümrüklerde sorun olabilir. Forwarder'ın sahtekarlığı olur mu? Olabilir. Nasıl önlenilebilir? Bir, gerçekten o ülke kanunlarına göre kurulmuş mu? Hausbl basma yetkisi var mı? Yani N V O C C kaydı var mı? Bu önemli. Bunun dışında işte online sitelerde, Amazon'da örneğin bulunuyor mu? Gibi konulara bakılabilir ama ülkeden ülkeye değişiklik gösterir. Ben Çin olarak söyleyeyim. Türkiye'de de bizim işte Türk kanunlarına göre bütün gerekliliklerimiz var. Diğer ülkeleri bilmiyorum.
Peki bu N V O C C biraz daha açacak olursak hiç bilmeyen biri için tam olarak nasıl bir belge?
Non-Vessel Operator aslında N V O C C demek. Şimdi vessel operator'lar var. Bir de bizim gibi aslında gemisi olmayan, az önce sormuş ya sizin geminiz var mı? Bizim gemimiz yok işte. O yüzden bize N V O C C deniyor. Yani Non-Vessel Operator deniyor.
Hmm.
Bizim gibi firmaların forwarding hizmeti verebilmeleri için bazı ülkeler tarafından N V O C C belgesi alması şart koşulur. Çin'de böyle. Bizim N V O C C belgemiz var. Dolayısıyla N V O C C belgesi olan bir forwarder o ülkenin forwarding hizmeti vermek için oluşturulmuş kanunlarına uygun çalışıyor demektir. Diğer ülkelerde bu farklı olabilir.
Peki sonuçta sektörün içinde olduğu için mutlaka duyuyorsundur. Bu belge olmadan bu işi yapmaya çalışıp daha başına problem açmış ya da müşterilerinin başına problem açmış şirketler duydun mu hiç?
Değişik versiyonlarını duydum. Bu şekliyle duymadım ama maalesef bazen oluyor. Yani konteynerları getirip ödeyemediği için, yani uzun süre borçlarını ödememiş, konteynerları getirmiş. O anda artık hat demiş ki sen önceki borçlarını öde, vermiyorum sana konteynerları. Ödeyememiş, batmış forwarder firması. Bu tip şeyler e, duyduk ama onun dışında evrakla ilgili gemiye malın yüklenmemesi, bir sonraki gemiye kalması, gümrüğün zamanında yapılamaması gibi konular forwarder'ı sahtekar yapmaz. Bu işin doğası içinde olan bir şey. Yani gemide yer yoktur, konteyneri yükleyemezsin. Bir sonraki gemiye kaydırırsın. Gümrük süreçleri uzayabilir. Senin de başına geliyordur mutlaka.
Çokça.
Herkesin, evet, gümrük süreçleri uzayabilir. Bu forwarder sahtekar diye bir şey değil. Sadece gümrük bitmiyordur zamanında. Bu tip şeyleri duydum.
Anladım. Özellikle zaten işin doğasında olan bu inspection bazen zamanları çok uzatabiliyor.
Evet.
Yani hesapta olmayan bir şey zaten rastgele bir süreç olduğu için denk geldiğinde eğer e, bayağı süreç uzayabiliyor, teslimat süresi.
Evet. Evet, aynen random. Canını yakar denk geldiğinde. <laughs> Evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki Ahmet, nakliye sigortası konusuna biraz değinelim istersen. Bu nakliye sigortası tam olarak ne oluyor ve müşteriler nakliye sigortasında nelere dikkat etmesi lazım?
Hı hı. Şimdi nakliye sigortası taşıdığınız mala sigorta yaptırmak. Sigorta yaptırırken dikkat edilmesi gereken hususlar şunlar. Bir, nakliyeci sigortayı aslında dışarıdaki bir firmadan satın alır. Çünkü sigorta firmalarıyla nakliye firmaları ayrıdır. Bunu siz kendiniz de yaptırabilirsiniz, nakliye sigortasını. Nakliyeciden de isteyebilirsiniz. Burada kolay olan nakliyeciden istemektir. Nakliyeci hızlı bir şekilde nakliye sigortanızı yaptırır. Mal bedelinin binde beşi gibi bir rakam. Tabii çarpanları biraz farklı ama çok pahalı değil. Nakliye sigortaları yaptırılmasını tavsiye ederim. Nakliye sigortaları malın başına bir iş geldiği zaman sizin güvenceniz. Olayı bu. Ee,
Ne gibi bir şey gelebilir malın başına peki?
şimdi orada lojistikteki sorunlardan bahsediyoruz. Çok şey gelebilir. İşte Süveyş kanalında gemi bombaladılar. Düşünün, o bombanın düştüğü konteyner sizin <laughs> konteyneriniz olabilir. Gemi batabilir. Korsanlar tarafından kaçırılabilir. Bunların hepsi olabilir nakliyede.
Yakın zamanda galiba böyle bir şey olmuştu hatta.
Tabii.
Korsanların bastığı bir gemi. Bizim konteyner hatta oradaydı.
Sadece korsanların bastığı değil, en yakın zamanda dünyanın yaşadığı supply chain crisis aslında Süveyş kanalında oldu.
Süveyş kanalında Zim'in gemisini Süveyş kanalına gelirken Zim'in gemisini bombaladılar. Zim İsrail merkezli bir taşımacılık şirketi. Süveyş kanalını kullanıyordu. Yemen'deki gruplar İsrail-Filistin çatışmasından dolayı İsrail gemisini bombaladılar. Dolayısıyla bütün Süveyş kanalını kullanan gemiler Afrika'yı dolanmak zorunda kaldı Ümit Burnu'ndan. Dünya haritasını göz önüne getir. Afrika'nın en altında Ümit Burnu var. Süveyş kanalını kullanıp Ümit Burnu pas geçen gemiler artık Ümit Burnu'nu kullanıyorlar. Şimdi bu mala bir risk getiriyor mu? Bombalanan gemide malın varsa getiriyor. Dolayısıyla sigorta yaptırmış olmanı tavsiye ederim. <laughs> Değilse uzuyor süresi. Yani taşıma süresi uzuyor. Taşıma süresinin uzamasından dolayı sigorta seni korumaz. Çünkü geliyor malın sonuç itibariyle ama sigorta yaptırmış olan kişiler bombalanan gemilerde daha güvendeler. Şöyle anlatayım sigortanın önemini. Süveyş kanalını hala bazı gemiler kullanıyor ve sigorta şirketleri Süveyş kanalını kullanan gemilerden sigortayı çektiler. Bunlara sigorta yapmıyorlar. Sen eğer ben Süveyş kanalını kullanacağım ama malımın başına bir iş gelirse de parasını sigorta şirketinden alayım diyorsan sigorta şirketi diyor ki o zaman Süveyş kanalını kullanma kardeşim. O zaman git Ümit Burnu'nu kullan. İşte sigorta seni bu tip risklere karşı koruyor. Son olarak şöyle bir şey ekleyeyim. Bu nakliye konusundaki sıkıntılardan bahsettikten sonra bir de yoldaki kargoların nasıl takip edilmesi konusu var. Şimdi özellikle ilk defa mal satan insanlar veya düzenli olarak bir ticaretin içinde olan insanlar malların nerede olduğunu merak ederler. Benim malım ne zaman gidecek? Ne zaman son kullanıcıya ulaştırabileceğim? Çünkü bu ticaret.
Özellikle bir de böyle bir e, yol, yol uzadıysa.
E-ticaret yapıyorsa, evet yol uzadıysa, e-ticaret yapılıyorsa bu çok önemli bir konu. Buna transit time denir. Transit süre bilgisi. Alıcılar ya da göndericiler genel olarak transit süreyi merak ederler çıkışta. Benim malım kaç gün içinde A'dan B'ye varacak? Yoldaki aksaklıklar da bu transit süreyi etkiler, uzatır. Şimdi burada müşterilere düzenli olarak bilgi vermek gerekir. Transit süreyle ilgili, malın varışı ile ilgili. Lojistik firmaları bunu değişik şekliyle yaparlar. Biz şöyle yapıyoruz, kendimizden bahsedeyim. Gemilerden haftalık olarak düzenli schedule bilgisi alıyoruz. Yani gemi nerede, ne zaman ulaşacak? Çünkü bu haftalık olarak değişir. Bir limanda bir gün fazla durur. Başka bir limanı pas geçebilir. O limandaki bir krizden dolayı grev olmuş olabilir. Bazen duyarsınız bunu. Bu limanda grev oldu derler. O limanda çok uzun süre bekler gemiler mesela. Veya o limanda bir sorun çıkar, pas geçerler gibi sebeplerden dolayı gemilerin transit süre bilgileri değişir. Biz de bunu gemilerden haftalık olarak alıp müşterilere iletiriz. Değişik freight forwarder'lar bunu değişik şekillerle yapabilirler.
Anladım. Çok teşekkürler. Arkadaşlar kısaca şeyden de bahsetmek istiyorum. Ee, başlangıçta çok detay vermedim. Ahmet'le tanışma hikayemiz. Ee, ben Yiwu'da bir kahve dükkanından kahve alırken çok İngilizce konuşma oranı yüksek değil burada. Cebelleşirken Ahmet de şahit oldu ve yardımcı oldu bana sağ olsun kahve alırken. Ve öylelikle ilk başta İngilizce konuşuyoruz ve daha sonra Türk olduğunu öğrendikten sonra adının da Ahmet olunca bayağı şaşırdım. Hatta orada fotoğraf falan çekmiştik, bir hatıra fotoğrafı. Belki videoya da ekleriz.
Evet. Evet, iyi olur.
Çocuklarımıza anlatabileceğimiz bir anı olmuştu yani.
Evet, aynen. Çin'de iki Türk birbirini Starbucks'ta İngilizce konuşarak bulmuştu.
<laughs> Aynı zamanda iki Ahmet yani işin çok enteresan tarafı da bu.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basar, kanala abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar.